Merhaba arkadaşlar, ben Hamit. Bugün sizlerle Agar.io'nun ilk bölümündeyiz. İlk başta bir acı biber yeme cezalı yapmıştık. O birinci bölümü değildi. Birinci bölümde şimdi başladım da arkadaşlar, internetin tam çeken yerinde değilim. Oynayalım, oyunun prosu değilim söyleyeyim sizden. Birinci de hiç geçmedim. Beşinci oldum sadece. Bir de sekizinci olmuştum bir ara. Yok yani öyle birinci falan olmam. Olamam. Abi, oyunun ustası değilim çünkü. Oyunun ustalarının... Aha bak abi, adam çok kesin saatlerce oynuyor. Aa şuna yerim ben abi. Aha yemiyorum. Aynı boş. Eşit değiliz. Eşit değiliz. Bizi yiyecek abi yedi. Evet bir de oynayalım. İnşallah büyürüz. Ben arkadaşlar belki videoyu hızlandırırım. Yani bence büyük ihtimalle videoyu hızlandırırım. Aynen arkadaşlar, arkaya da bir müzik koyarım. Süper olur. Gerçekten arkadaşlar. Müzik de koyarım. Arkadaşlar bu arada bana yorumlarda yazarsanız hangi oyunlar çekeyim siz bana söyleyin. Ben de sizin istediğiniz oyunları çekeyim. Ama böyle Agar.io gibi yan oyunlar olsun. Dik oyunlar oynamak istemiyorum. Beğenilmiyor. Şimdiden söyleyeyim. Şunu yer miyiz? Yemez miyiz? Yemeyiz. Ha şunu yerim ben. Aha yedim. İlk defa birisini yemedim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aha bunu da yedim. Şunu da yersem var ya ben çok iyiyim. Abi keşke yeseydim onu, yiyordum ya. Kaç ben yiyeceğim onu lan. Aha yemiyorum. Şu Jumbo bizi yer. İnşallah büyürüz. Hadi arkadaşlar birisini yememiz zorundayız. Da ben buradan kaçacağım. Şimdi kesin birisi bizi yiyecek burada. İnşallah video kasmıyordur. Böyle ki bırakınca kendi kendine gidiyor zaten. Evet. Evet bunları toplayalım. Şu an internetin olmadığı yerde olduğum için biraz kasabiliyor. Kasmıyor da oyun yavaşlıyor. Evet. Hiç büyük değil. Şöyle bir kaçıncı şu an? 37. Benim oyunda ismim buydu da ben bir ara değiştirmiştim videosunda. Hayır. Aha şu gel. Oo adam da büyümüş. Robin Hood. Space atarsa işte yemin atarsa yapsın bittik. Vallahi bittik. Aha. Woohoo. İyi büyüdük abi. Aa yemeyiz. Abi iyi büyüdük. 20.yim. Aha 8C. 8C lütfen gel. 8C senin peşini bırakmayacağım. 8C. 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 8C gel. Abi yemiyoruz boşver. Aa, abi. Bunlar çok büyük. Space. Abi daha yeni şuna yediğim süper oldu. Ana. Spain var ya Spain. Onlar falan çok büyük. Aha Space. Space. Bunlar yemem lazım. Bunlar gelsin bayağı büyüğüm abi. Bir. Bir. Dünya. Hayır abi. Space at keşke gitmeseydim ya. Neyse yem yok mu? Ha? Evet yem. Gidin bunlar benim yemim. Gidin. Abi yedim. Bir şeyler yapmam lazım. İyi oynamak için bir şeyler yapmam lazım. Evet. Devam. Evet devam. Devam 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 devam. Ya yediler ya. Video çok güzel oynuyorum. Videodayken çok kötü oynuyorum. Neyse. Bir şeylik mi var? Bir şeylik mi yok? Reklam geldi. Oyun dondu çünkü. Bak oyundan attı. Bence bir şey oldu. Belki herkes oyundan atmıştır. Neydi? Agar oyunu. Nedense oyundan attı. Nedense bak. Hadi bakalım. Açıl. Şimdi videoya devam ediyoruz bu arada. Hadi bakalım. Aa yem. Bereket toprağı geldi buraya. Bereket fışkırıyor. Aha Türkiye. Türkiye olmak istiyorum. Keşke Türkiye olsam. Abi nasıl yedi ya? Biz onunla eş değildik. Ya. Bana bir şeyler oluyor. İnşallah videomuz kasmıyordur. Lol vallahi lol'e doğru gidiyorduk da çok küçük hiç olmuyor ya.
Agar.io abi. Agar.io bilgisayarda, yani bilgisayarda daha güzel bence. Hem onda takımı var. Bunda takımı yok. Takımsız yani. Biraz kötü de olmuyor da. Yedik. Aa, onu yedik. Proyum. Değilim aslında. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bunu ye. Aha. Vay ay vay. Aha, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Benim değil mi? Ha, ben yedim. <laughs> Evet. O kadar büyümedim tabii. Abi no. No no no. Vallahi oyundan çıkıyorduk. Gel Türkiye'ye çık. Bebeğim. Bebeğim. Abi ya. O kadar büyümüştüm. Yine öyle büyümedim. Yine. Yem yemedim. Yem. O Türkiye var ya, büyüyünce yemezsen bana da demesin. Ya abi ya.
Ne tuzak, aman of slalom hey.
Hadi bakalım. Başladık yine. PC4. PC'de oynayamazsın. Bak bak salak. PC'ye çıkmadı bile lan.
Kalalım iyi hoşta.
Abi yem. Yem. Abi şunlar bak, şu kırmızı gibi olsan yanındaki. Var ya, of of of. Olacağım da nerede?
Boş elveda.
Hadi bakalım. Bir team yazmış. Abi niye ben kendime verdim?
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter.
Neyse vallahi onu ben de bilmiyorum. Aha, sprint attı.
Ne göçek.
Abi. Videomuz kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoş.